İMEAK Deniz Ticaret Odası iki bin yirmi bir yılının ilk meclis toplantısını yedi Ocak Perşembe günü video konferans sistemi üzerinden gerçekleştirdi. Meclis Başkanı Salih Zeki Çakır Başkanlığı'nda yapılan toplantı, Oda Meclisi'nin on on iki iki bin yirmi tarih ve otuz üç sayılı toplantı zabıtlarının görüşü ve onayı sunumuyla başladı. Ardından iki bin yirmi Kasım ayı mizanı ve hesaplar arası aktarım ele alındı ve onaya sunuldu. Yönetim Kurulu'nun Aralık ayı faaliyetlerini içeren filminin ardından da Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran söz aldı ve pandeminin ekonomik yansımaları ile ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Tüm dünyada aşıların devreye girmeye başlaması yaz aylarına doğru pandeminin kontrol altına alınmasına ilişkin umutlarımızı arttırıyor. Bu başarılabilirse yılın ikinci yarısından itibaren küresel ekonomide bir toparlanma beklemek yanlış olmayacaktır. Fakat o noktaya ulaşana kadar hem Türkiye ekonomisi hem dünya ekonomisi için zorlu bir sürecin bizleri beklediğini unutmamak gerekiyor.
iki bin yirmi yılını denizcilik sektörü açısından değerlendiren Başkan Tamer Kıran, deniz taşımacılığı, konteyner piyasaları, tanker ve dökme yük piyasaları ile ilgili açıklamalarda da bulundu.
Bu yıl deniz taşımacılığı piyasasında taşınan yük miktarının yüzde dört oranında bir önceki yıla göre yüzde dört oranında düşerek on bir milyar beş yüz on üç milyon ton olarak gerçekleşeceği tahmin edilmektedir. Bu taşıma miktarı iki bin on yedide gerçekleşen miktarın bile altındadır.
Her fırsatta pandemi döneminin denizciliğin önemini çok net bir şekilde ortaya koyduğunu dile getiren Başkan Tamer Kıran, Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Genel Kurulu'nda bir Aralık iki bin yirmi tarihinde alınan bir kararla deniz çalışanlarının kilit çalışanlar olarak kabul edildiğini ve I M O'nun gemi personeli değişimi protokollerinin uygulanması çağrısında bulunduğunu hatırlattı ve deniz çalışanlarına pandemi dönemindeki özverili çalışmaları nedeniyle bir kez daha takdir, şükran ve teşekkürlerini iletti. Umutlarımızı canlı tutarak iki bin yirmi bir yılına başladığımızı belirterek sözlerini şöyle tamamladı.
Bundan sonraki süreçte de en önemli, önemli hedefimiz üyelerimize daha iyi hizmet vermek, onların sorunlarını aşmalarına yardımcı ve destek olmak olacaktır.
Tamer Kıran'ın ardından Piri Reis Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu meclis üyelerine Türkiye ve Dünya Ekonomisi, Göstergeler ve Gelişmeler başlıklı bir sunum yaptı. Şube başkanları, meslek komite başkanları ve meclis üyelerinin görüşlerini dile getirmesiyle de Ocak ayı meclis toplantısı sona erdi.